BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Evet, bugün kaldığımız yerden yol gaz devam ediyoruz. Bugün klan savaşlarında tekrardan bir kase açtık. 40 kişilik oldu bu sefer. 15 hesap yine benim abi. Yine benim abi. Evet, güzel bir klan savaşı yapmayı ümit ediyorum. Şimdi güzel güzel biz Eko hesabından saldırıya devam edelim. Tek tek çift çift şurada bir saldırmamış köy var. Ona bakmak istiyorum abi. Evet, buna saldırabilirim. Gözümü hemen kesti. Hemen kesti. Hiç hava patlatıcılarına falan bakmadım. Şimdi şuradan abi hemen hızlı bir şekilde düşünelim düşünelim. Buradan bir bakıyor. Diğeri de buradan bir bakıyor. Biz ne yapacağız? Şuradan göndereceğiz. Hemen tazı taklamasını gönderdim. Zeppelin'i gönderiyorum abi. Zeppelin orada iyi iş yaptırmam lazım. Tazı patladı. Zeppelin indi. İki klon. Bir öfke. Bir görünmezlik daha, tamam. Süper okçular bu sefer çalıştı. Bir görünmezlik. Bir görünmezlik daha. Elimizde bol bol görünmezlik var. Sıkıntı yok. Bir görünmezlik daha attım. Belediye düştü. Bir görünmezlik daha şu noktaya yapıştırıyorum abi. Bak bu sefer 10 numara temizlik yaptık. Yani bu sefer mükemmel temizlik yaptık. Şimdi orduyu önce şuradan bir salayım abi. Şimdi şuradan da buz golem kral, kraliçeyi şuradan göndereceğim. Kraliyeti buradan gönder. Koruyucuyu hava yap. Gönder. Kraliçe oradan gitsin abi içeri. Şuradan ejderleri salalım. Pardon, balonları salalım. Şuradan bir tane kelle avcısı. Tamam bak burada üçlük gelir. Burada üçlük gelir çünkü çok güzel temizlik yaptık. Kraliçeyi de oradan göndermem bir yandan güzel oldu. Tekli cehennem kulesi yok. Kaya saçar neye vurduğunu bilmiyor. <laughs> Şimdi kaya saçar kraliçe alacaktır abi. Kraliyetimizin üzerine basalım. Kralımızın üzerine basalım. Koruyucu gel buraya abi. Gel bu tarafa, bu tarafa gel, bu tarafa. Ejderlerin peşinde olan balonlara gel biraz da. Balonlar savunmalara vuruyor. Lanet olası serseri. Düzen yok adamda. Düzen yok. Adamda düzen yok. Koruyucumuzun özeline bastım. Burada 3 yıldızı aldık. Güzel. Şimdi abi yavaş yavaş toparlanmaya başlıyorum. Yani küçük hesaplardan çok güzel saldırılar gerçekleştirdik. Büyük hesaplardan nazara geldik. Güzel bir 3 yıldızı patlattık. Şimdi hangi hesaplarımız kaldı onlara bir bakmak istiyorum. Ana hesabımdan bir saldırım var. Nivottoman'dan 2 saldırım varmış. Ay Yıldız Tim'den bir saldırı var.
Bakıyorum, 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 bakıyorum. Başka da saldırım yok. Şimdi hızlı bir şekilde New Ottoman. Evet arkadaşlar, New Ottoman hesabından da bir süper okçu saldırısı gerçekleştireceğiz. Bugün süper okçu saldırılarına doymayacağız. Abi şöyle geliyorum, şu noktadan göndereceğim Zeppelin'i şu noktada tam iki duvarın arasında indirmeye çalışacağım. Orada çok güzel verim elde ederim diye düşünüyorum. Saldır dediğim zaman sadece süper okçuyu düşüneceğim. Sadece süper okçuyu kaçırdığım zaman nanay. Şinanay yavrum şinanay. Şimdi tazımız var mı? Yok. O yüzden ne yapıyoruz abi? 1, 2, 3. Zeppelin koruyucuyu hava yap gönder, koruyucunun özeline bas. Oh my god, that the way. İn abi oradan in. Tamam, orada istediğim yer, istediğim yerde in, indi güzel. Bir tane de buradan. Bir tane buradan. Çok güzel şu an. Şu an aşırı güzel. Mükemmel şu an. Şu an çok iyi. Bir tane daha. Aa, kaçırma, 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 sakın diyeyim, sakın diyeyim, sakın diyeyim. Kaçırma, kaçırma abi, kaçırma. Nerede o? O tarafa geliyor. Bir tane daha şuraya attım. Tamam. Oradan gideceğiz. Buradan bir bebek ejder sallayalım. Şuradan da orduyu bir gönderelim. Koruyucumuz yok. Bu arada haberiniz olsun. Sonra şuradan iki tane duvar kırıcı. Hatta iki tane daha. Kraliyet de şuradan göndereyim. Kelle avcısını nereye gönderebiliriz? Kraliyet orada sıkıntı çıkarmaz. Kraliçeye göndereceğiz. Şuradan kraliçeye kelle avcısını gönderelim abi. Gitsin kraliçeye. Orada rahatımız yerinde. Kraliyet ölüyor. Gayet güzel. Burada gayet güzeliz. Abi 3 yıldızı buradan patlatacağız gibi görünüyor. Kraliçe ölmemiş. Kraliçe ölmemiş. Büyük sıkıntı. Kralın özelliğini yapıştır. Kraliyetin özelliğini yapıştır. Gayet güzel. Mükemmeliz. Kraliyet orada çok güzel iş yapması lazım abi. Kraliyet onu da al. İndirirsen onu mükemmel olacak. Kartal topuna kadar gitmeye çalış. Bir tane iki tane kartal topuna vursan yeter. Ah be, elinden kaçtı. Elinden kaçtı. Ben gördüm, elinden kaçtı. Elinden çıktı o. Atmadı oku. Lanet olası serseri. Bu işin içinde bir oyun var. Bu oyunun içinde bir iş var. Evet, kralın özelliğini kullanmış olmamıza rağmen güzel bir şekilde saldırımızı 3 yıldıza doğru götürüyoruz. Kraliçe oradan ölerse. Kraliçe öldü, gayet güzel. Abi artık girin içeri yani. Şu kraliçe girsin içeri artık. Bizim kraliçemizin özelliğine basalım artık. Kartal topu vurursa ölecek dereceye geldi çünkü vurmadı. Gayet güzel bir 3 yıldız aldık. Tamam. Hemen şöyle altındaki köye de bakalım. 16 numarada bir 3 yıldız daha alınacak köy varmış. Pow. Tam şu nokta. Şu nokta. Şu noktaya gözümü kestirdim. Oh my god.
Evet arkadaşlar, canlı bir saldırı var. Efe'nin saldırısına bakalım. Efe nasıl bir saldırı gerçekleştiriyor. Şimdi Efe üçlenmeyen bir köye mi saldırmıştı? 18 numaraya mı saldırıyordu? Evet, üçlenmeyen bir köy vardı orada. Tekte mi kalmış zannetmiyorum ama Efe 3 yıldız almak için oynamayacaktır diye düşünüyorum. Belediye binası çünkü 11 köy ile 12 köye saldırıyor. 3 yıldız alabilir mi? Biraz zor. Kraliçenin özelliği biraz sonra kullanılacak. Kralın özelliği kullanıldı. Orduyu hala salmış durumda değil. Kartal topuna kadar temizlemeyi başardı. Çok güzel. Temizlik çok iyi bir şekilde gerçekleşti abi. Kraliçe orada ölebilir. Ki öldü. Orduyu nereden salacak çok merak ediyorum. Ben olsam Zeppelin'i şu noktaya indirdim. Belediye binasına doğru orduyu salardım. Zeppelin'i bence gönderme oradan Efe'cim. O Efe'cim, o Zeppelin'i oradan gönderme abicim be. Ah be abicim, ah be güzel kardeşim be. Ah be, ah be. Şuradan göndersen Kartal topu Cehennem Kulesi alabilirdin. Ama ve lakin zoru seçtin. Yani oradan göndermen çok kötü oldu diye düşünüyorum ben. Yani 3 yıldız gelmeyecek arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şöyle bizim bir saldırımız daha vardı. Şöyle... Kaç saldırıda süper okçular patlıyor abi. Şuradan Zeppelin'i gönderdim mi, şu klan kalesinin ortasında indirdim mi mükemmel bir değer elde ederim diye düşünüyorum. O da istediğim gibi giderse. Hadi bakalım, bismillah. Gönderdim. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde girişimizi yapmamız lazım. Ve yapacağım hareket şöyle olacak. Koruyucuyu hava yap. Şöyle 1 2 3 1 2 3 koruyucuyu hava yaptım. Gönderdim. Zeppelin'i gönderiyorum. Koruyucumun özelliğine bastım. Tamam. Şimdi istediğim yerde indirmem lazım. İstediğimiz yerde indirmek mesele şimdi. Kendisi indi zaten. İki klon. Bir öfke, bir görünmezlik. Daha. Abi tam istediğim yerde indi ya. Bir görünmezlik daha. Aman diyeyim ha. Şşş. Sakın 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 ha. Yaklaşmayın siz ona. Sakın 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 ha. Yaklaşmayın siz ona. Sakın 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 ha. Yaklaşmayın siz ona. Bir duvar kırıcı attım. Kraliçeyi şuradan yürütüyorum.
Tamam. Şimdi şu noktadan da bir elektro gönderiyorum. Şu noktadan da abi kraliçe orada patlar mı? O yüzden şöyle of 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 sağlam hasar bırakıyor. Şimdi şuradan da artık bir kraliyetimi göndersem, tazı bağına mı başlasam? Tazı, kraliyet, iki tane daha. Kral da şöyle gönder bir duvar kırıcı eşliğinde. Şimdi şöyle abi şöyle nasıl yapacağız? Bir tazı daha gönder. Kraliyetin üzerine bas. Şuradan bir bebek ejder. Kralın üzerine bas. Şimdi 3 geldi mi lan? Vallahi 3 geldi gibi duruyor. Bir tane şuraya balon. Abi yürü be, yürü be. Haydi aslanım benim. Oo, üçledik. Üçledik lan. Abi süper okçu. Süper okçu böyle bir şey. Yani patladığı zaman hiçbir boka yaramıyor. Ama patlamadığı zaman böyle bir düzende çok güzel iş yapıyor. Derdinizi anlıyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.